Baş başayım zalimlere, insanlara. Allah, her yerim ağrıyor. Boynum ağrıyor. Boyun varmış zaten, içine katmasam da olur. Bakayım. Katayım ya. Şu benzin. Şu benzin hunisi. İçine gitmesin mümkün olduğunca. Evet. Şu çatlamış ya. Şurada delik vardı. Şöyle yapalım. Şuraya alalım. Yenisi lazım. Boynum çok ağrıyor. Ayakta da değilim. Şimdi şu bitsin. Sonra karıştırayım. Gösteririm. Benzindir. Yağ nasıl karıştırıyoruz? Şöyle. 1 litre benzin koyuyoruz. Bakın. Burada şey var zaten. Ayarlı var işte. Burada şu 0,5 şu araya kadar. Şuradan baktığınızda da bu şekilde maksimum şuraya kadar koyuyoruz. Veya işte şurada 0,5 var. Ya şuraya kadar. 5, 7,5 şu arada. Şurası falan yeterli. Burada ayar yeri var. 50'de 1, 25'te 1 işte 2,5'te 5'te 1. Bu dursun. Gerçi bunun içine bakayım. Yağ katmaya gerek yok. Benzin de full değil. Buna idare eder. Şimdi eğer yetmezse yenisini kararken göstereyim. Nasıl yaptığımı.
Şimdi böyle dursun. Bak. Ya var ya, onu bizimkiler yarmış ya. Buradan kaçırıyor bak. Fena kaçırıyor hem de. Değişmesi lazım. Yoksa maşallah var. Allah. Şimdi yukarı doğru ısıtma. Bir kere çekiyorum, pır yaptı mı aşağı atıyoruz. Normal aşağı stop. Şimdi ortada kalıyor. Zaten motor sıcak diye. Evet. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkayım. Şunu da alayım. Şimdi ağır bir bakım yaptık tarlaya. Yanan tarla. Üst parçayı da başka zaman geleceğim. Önümüzdeki hafta sonu falan. Şimdi bunlar boşa gitmesin diye dalları çerliyorum. Hemen hemen burayı böyle komple bitirdim. Yukarıdan şuraya kadar. Şu hizadan sonra kaldı da hava bozuk. Yağmur yağacak gibi. Şimdi burada amaç şu. Bunları böyle alıyoruz arkadaşlar. Ufaklarla uğraşmıyoruz. Heh. Bu ana dalları. Orada dursun. Bu ana dallar traktöre yükleyeceğiz. Şimdi mesela bu hop şunun üstüne atıyoruz. Atması kolay olsun diye. Bunlar sonra evde keseceğiz. Testereyi değdirmeden önce gaz verin. Sonra değdirin.
Şöyle genelde ben ayağımı koyarım. Ama dikkatli olun. Kaçırırsanız üzer. Bunlar burada duracak. Şimdi burada dursun. Şöyle çok gaz vermeye gerek yok. Kaba odunlarını toplayacağız. Koyup gaz verdiğin zaman takılıyor. Hem de zincir bollaşır, hem makineye zarar verir. Alabildiğim kadar dalları almaya çalışıyorum. İşte şöyle ayağımla altından tutacağım. Maksat toprağa değmesin. Çünkü örnek veriyorum, saniyede 50 defa dönüyor, 50 tur dönüyor mesela. Taşa, toprağa geldiği zaman keskinliği gidiyor. Elle elemesi de çok da kolay değil. Hani uğraştırıyor. Zaman kaybı. Az bir şey daha yapayım, geliyorum. Ne oldu? İyi tamam. Ezan okunmuş. Duymadık, bırakalım. İşte böyle. Ha, tüfek atıyorlardır ya. Kuşa muşa bir şey atıyorlardır.
Bakalım bitirebileceğiz mi ya? Neyse. Birazdan kayıt alırım. Hem benzin karayım. Tekrar depoyu fullleyeyim. Herhalde depo bitinceye kadar biter burası. Dala geldiğinden makineye kıstırabilir, ondan dikkatli olun. Oo, bizimkiler daha yeni geliyor. Oy. Ha. Buraya kadar tamam. Şimdi buradan sonrası. Daha şimdi işte. Sen babama yardım edersin. Aa, hayvanlara bayağı güzel Zeytin dalı çıktı ya. Bayram etti vallahi hayvanlar. Oy. Ha, yukarı yukarı zor oluyor ya. Şöyle karşıya karşıya gideyim. Oraya kadar yaptım da yordu. Aşağı yukarı aşağı yukarı gittim sırada. Gerek yok, şöyle gideyim. Şurada gözükür. Şimdi arkadaşlar kesim işlemi böyle. Yakıt bittiğinde de en son yakıt karışımını gösteririm. Tabi yakıt yeterse onu göstermem artık, uğraşmam. Ama olursa göstereceğim. İşte. Evet şimdi. Hop. Kesim işleri bitti. Hı. Yani çok da fazla yüklemeye gerek yok. Yolda dökülmesin çünkü daha var. Boşuna uğraşmaya gerek yok. Şimdi tekten çıkmıyor. Bir, tekten çıktı.